Evde sağlık takibi artık çok daha kolay diyebiliriz. Bu konuda etrafta birçok ürün bulunuyor. Geçtiğimiz günlerde Beebird'ün Accurect TMB 2284B modelini satın aldık. İlk bakışta kullanıcı dostu tasarımıyla dikkat çekiyor. Tabi otomatik ve kol tipi tansiyon aleti olarak konumlandırılan bu model geniş LCD ekranıyla tüm değerleri kolayca okumanızı sağlıyor diyebilirim. Cihazın tek tuşla çalışması yaş almış kullanıcılar ve teknolojiye mesafeli bireyler için büyük bir avantaj diyebilirim yine. Manşet boyutu 22 ila 42 cm arasında, yani hem ince hem de kalın kollara rahatça uyum sağlıyor. Sessiz ve hızlı çalışan motoru sayesinde ölçüm işlemi ortalama 30 saniyede tamamlanıyor. Özellikle sabah ve akşam düzenli ölçüm yapanlar için oldukça pratik bir kullanım deneyimi sunuyor diyebilirim. TMB 2284B'yi öne çıkaran en önemli özelliklerden biri de Bluetooth bağlantısı ile Beebird Home mobil uygulamasına erişebilmesi. Bu uygulama ölçüm sonuçlarınızı otomatik olarak telefona aktararak dijital bir sağlık günlüğü oluşturmanızı sağlıyor. Beebird Home uygulaması üzerinden günlük, haftalık ve aylık grafiklerle tansiyon trendlerinizi izleyebilirsiniz. Sonuçları PDF olarak dışarı aktarabilirsiniz. Raporlarınızı e-posta veya mesaj yoluyla doktorunuza gönderebilirsiniz. İki farklı kullanıcı arasında ölçüm geçmişi ayrı ayrı takip edilebiliyor.
Tansiyonunuz 129 üst 84 alt ve nabız değeriniz 81.
Modern sağlık takibi için ideal bir çözüm sunan Beebird Accurect TMB 2284B sadece ev tipi bir tansiyon aleti değil, aynı zamanda dijital sağlık takip aracı olarak da öne çıkıyor.